Abi daha demek ki hala o kadar zengin değiliz ya. Ya da hiç zengin değiliz bilmiyorum. İyi bayağı iyi. Kurtardık seni.
Büyük olsun sevmiyorum minimal.
Hocam arkadan gelir.
Hocam artık gelecek bir otuz patlatacak gibi duruyor bana.
I'm sexy and I know it.
Her kuşun eti yenmez. Sen yapacaklarınızı.
Ben gram düşünce
Keramet elimde belimde değil. Hangi
Hocam günaydın.
Kulaklığım kayıp, AirPods'um da kayıp. İkisini de bulamadım ama.
Nasıl ya? Şaka yapıyorsun. Bende vardı, bilseydim <laughs> Kıbrıs'a yerleşiyorum kanka.
Sen herhalde Kıbrıs'a yerleştiğine bunu.
Aç.
Ayakkabı mı aldın?
Kanka bir tane lazım olsa bir tane verir misin bana?
Ha?
Bana lazım olsa bir tane verir misin bana?
Vermem.
Seren Kum.
Evet.
Hazır mısın?
Benim var ya kesin AirPods'u LoL'ü sikti.
Oo bak bak D J Baran Zengin.
Şey ama gece anasını sikmemişiz gibi.
Oğlum o bavul ne? Boş mu?
Çimen gibi ama yani.
Sağ ol kanka, teşekkür ederim.
Aynen kanka, espri yakalayamadım. Bir daha yapar mısın?
<laughs> Bir daha, kanka bir daha yapar mısın?
Niye kanka? Niye IQOS içeceksin? Götten mi kurtulacaksın?
Var yani bir
Arkadaşlar yasa dışı bahis de teşvik etmiyoruz. Ee, kesinlikle bu videoda gözük, görük, gözükecek olanlar.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Arkadaşlar bu arada Kürdüm harbiden. Neyse.
Lan şey... Ee,
Anlatırım sonra ya.
Ne oluyor burada?
O yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar.
Böyle bir tane şey var. Nerede o? İspanya'da mı? Ya siktir et amına.
Çocuğun da böyle huyları var abi. Farklı olayı. Bak bak çeksene bak.
Kamera açılınca insanların karakterlerinin değiştiğini düşünüyorum.
Değil mi?
Evet.
Peki sen?
Ben öz bir insan.
Ha, siktir. Yalan söylüyorum.
Instagram'dan çok kim takipçisi varsa onu çeksin.
Ha.
Kimin bebek siteni varsa onu çeksin.
Bebek sitenimi çek.
Biz nereden bulacağız?
Ha, doğru lan.
Herkes takılıp düşüyor.
Kanka ben Burger King'den yüz elli liraya ikili menü aldım ya. Param var ya, Allah kahretsin.
Çirkin olan var.
Arda ne saklıyorsun orada?
Bizi Yersin bak.
ele veriyorsun.
Bir şeyi yanlış anladık abi.
<laughs> Bu kötü bir şey yaptı.
Arkadaşlar Arda yakalandı. Ha, gidebiliyor mu?
Baba tahliye.
Babalar tahliye.
Ama bahsi geçen memur, tamam mı?
Tamam. Ben oraya
Bahsi geçen.
Hadi gene iyi kurtuldun lan.
Özel bir memur tahsil.
İyi hadi seni kurtardık.
Ne oluyor ya?
Yok yok. Ha şey.
<laughs>
Ne oluyor?
Koltuklarla geri koyuyoruz. Polise gitmemiz gerekiyor.
Rom kola.
Ha?
Rom kola alacağım ben.
İşte abi yurt dışında bunların avantajı inanılmaz.
Lynchburg alırım da Lynchburg yok.
Duty free'ye çıktığınız andan itibaren bunu fark ediyorsunuz arkadaşlar. O yurt dışı havasını burada hissediyorsunuz. Ülkemizde bunlar maalesef yok. Buradan yetkililere sesleniyorum. Olur bir tane böyle bir tane yetki izlerse bir tane.
Bir şey içeriz bence.
Ama ne o? Normal düz alsak ballı içmesek.
Hayır, ballı içelim.
Ben hayır,
Bal... Kanka bence normal düz viski içelim mi ya?
Ballı viski. Değil, ballı viski likörü.
Evet. <laughs> Doğru.
Hatta viski likör de değil, direkt likör.
Elmalı da söyleyeyim. Elmalı da aynı şekilde arkadaşlar.
Evet, likör onlar.
Her tişörtler. Aç göstersen tişörtleri. Tek tek göster. Arkadaşlar bunları şanslı. Arkadaşlarımız şu an havalimanında giyecek. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? He bak bu ama yok kanka bu da o ne oğlum ya bu ne? Ha mesela güzel iyi geyli çok bir şey yok lan galiba. Bu iyiymiş.
Geyli çok yok ya. Yok yok geyli yok kanka.
<laughs> Allah seni kahretmesin ya. Kazanan sayısı bir kişi kazanıyor.
Tişörtümüz.
Evet, bir tişörtü kim kazanıyor bak gel çek. Bas kanka. Ne? Yusuf.
Kanka bak ben sarı falanım bir de körpeyim beni yanlış anlarlar.
Yusuf'u çıkardım.
Yusuf'u çıkar iki.
Çekiyorum.
Bu fena değil.
Ben.
Baran.
Sen mi?
Evet. <laughs> Vay amına koyayım.
Çıkar kendini.
Ama bir şey Bak, ben ne olur ben çıkayım ya.
Basıyorum. Çıkardım.
Aşağıda. Oh be, oh be.
Emir.
Kime çıktı?
Bu güzel Serhan'a gel.
Ben ben ya Serhan giyeceğiz bunu.
Bak dur.
Aç bakalım Emir de bunu kazandı.
Abi iyi bir tişört aldım ya burada.
Ama yalan biraz ama ne diyorsun?
Çok da değil ya.
Şunu ya Serhan ya ben giyeceğim.
İnanılmaz muhabbet. İnanılmaz şu an çok merak ediyorum.
şey Ardındaki çok iyi. Bu çok
Evet başlıyorum. Çok heyecanlandım. Elim Arda.
Serhan. En kötüler bize geldi. En kötüsü bana geldi yemin ediyorum.
Alırız belli.
Kanka gay yazıyor bende de.
Kanka en kötü.
Değiştirelim bunları.
Tam editte görsün hani sana bu çıkıyor.
Aynen.
Ama editte görsün bunu aynen tamam değiştirin.
Ama sen de kendine yarak.
Kurayı baştan çekmemiz lazım. Ben tanıyorum gay bende de gay var.
Hayır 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 tamam. Ama Serhan yok ya şu an.
Şimdi gelene geçene sor sen, üzüle üzüle aşkın nerede nerede dert olsun.
Allah aşkına. Allah aşkına ya.
İnşallah dayak yemezsin ya.
Komik. Çok komik adam. İzleyin. Vlogda izleyin, gülün buna.
Biz, biz bu ekibin samimi yüzleriyiz. Abim çok az değişiyor kamera karşısında ama azıcık olur o kadar.
Kanka nasıl can yeleğini düşürdün ya?
Kanka yok.
İki yaşından küçük çocuklar için kabin ekibi tarafından bebek kemeri verilmektedir. Kabinde basınç kaybı olursa bebeğin üzerindeki kapaklar açık.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil.
Burada Baran Zengin yazacak. Bu videoyu not alın.
Kanka akrabaların gelmiş lan. Kanka.
Ya, manita eski
<laughs> Manita mı ha? İyi tamam.
He, bizim
Baran'ın manita. <laughs> Denk geldiler.
Gelmemiş, Allah kahretmesin. Seren seni ayarlayacağım. Ben sana gideyim biraz daha para ver diye. Biraz daha para verdim sana. Dolandırıldık. Dolandırıldık. Değil değil. Haktan bilir. Allah seni kahretmesin.
Yetersiz bakiye.
Baran'ınla romantik. Romantik. Oğlum bu oda bayağı romantik olmuş amına. Aa, Ozan bakıyor. Şunu açsana birader. Ben şimdi kırmayayım. Heh, okey sen görüşürüz.
Arkadaşlar havuza gidiyoruz. Arkadaşlar havuza gidiyoruz.
Abi sıcaktır geldi bura.
yüz elli yaşındasın.
Aa, dört yüz yapıyor. Ama böyle bir şey olmayabilir ama Arda.
Böyle bir şey değil bence. O burma bak.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım, iş insanı Ali Bey, hepsi burada.
Amına koyayım delisi gitmiş şey açıyor. Ee, ne lan? Nerede yedin paraları söyle. Onu söylüyor.
Nerede yedin dolarları?
Söyle söyle. Nerede yedin euroları söyle.
Gibi duruyor bana. otuz bir patlatacak gibi duruyor.
Hızlı çıkış yaptım ya.
Tinder minder.
Eşeşi bir iki zenciyle.
Ne yapıyor kanka?
İşte o göt.
Hemen Ö B K'nın yanına gelsin. Gram düşünce hepinize Grand Tuvalet. Aynı tepkileri veriyorum ya. Başka tepki. Verir misin abi?
Hmm. Muhteşem bir yemek. Muhteşem.
Şiş hiç normal değil.
Hiç normal değil.
Evet, çatalla kesilebiliyor. Hep hayalim yemek yerken bir YouTube kanalı açmak.
Kafayı yemiş.
Çekecek biz. <laughs> Fotoğraf çekecek dedik ya, fotoğrafı kim çekecek dedik. O şaka yapmayacağım bir daha.
Oğlum göbeğim var ya, orospu hamile gibi ha.
Oğlum burası daha demin aydınlıktık, söndürdüler.
İçimde şu an var ya altı aylık Kürt bebeği var.
Orası tabii bize inat yapıyorlar.
<laughs>
Oğlum.
Kürt böreği olmaz o.
Kürt bebeği var. Batıyor. Ben şöyle bir ağlama köşesine gideyim ya. Survivor gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay oldu. Ben normalde çok kumarbaz bir adam değilim. Nereye koşuyor lan ananı sikeyim dur. Ne yapıyor lan bu? Yazık ya, delirdi. İşte yaşlı insanları böyle getirmeyeceksiniz kumarhaneye. Hırs yapıyorlar, tamam mı? Böyle salaklaşıyor, deliriyor. O, o Serhan'ım iyisin ya, bir şeyin yok.
Yılan var lan burada.
He?
Yılan mı?
Yılan mı var? Nasıl lan?
Yılan var.
Oo, eller eller havaya. Bir, iki, üç, lay lay lay.
Ananı sikeyim. <laughs> Elinle o kadar uğraştım bir daha şey yaptın.
Ananı sikeyim, ne oluyor oğlum? Cinler açıyor. Bana biri bunu yapsa ben korkumdan öldürürüm amına koyayım.
Tamam kapat bir. Kapat bir daha, kapat hadi yat.
Ne içiyoruz lan? Kanka bunu içme ihtimalim yok ya zaten. Ben bunu bir kere içtim, yemin ediyorum sana kıpkırmızı işedim. Allah Kur'an çarpsın.
Kırmızı işedin.
Ben ölüyorum sandım. Kanserim sandım bir anda.
Kırmızı gerçi olmaz.
Normalde sağlıklıyım o kanka. <laughs> Eee şimdi bunu içtim ben. Birazdan beş kilo et yemeyeceğim gibi öğle yemeğinde.
Yemeyeceğim. Kanka bunu on bir bin lira mı verdin lan?
He, on bir bin yüz yirmi beş lira. Ee, para var, bedava.
Para var oğlum. Parayı.
O kadar eğlenceli ki o günü hiç unutmuyorum yani. Mesela. Burada hiç öyle bir şey yaşamadım. Orada da üç yüz dolar, üç yüz euro kaybetmiştim. Sanki var ya hayatımı kaybettim. <laughs> Harbiden öyle. <coughs> Burada amına üç yüz euroyu sanki şey yapıyorsun. Kağıt parçası şeyi gibi, parçası gibi eziyorsun.
Bugün ben fark etmedim.
Seren konuş bakalım. İlk gün nasıl geçti?
İlk gün karlı bir gündü. Günden geri döndüm. Çok mutluyum.
Kumar konuşmuyoruz aslında aynen.
Daha çok kumardan bahsetmeyelim, evet.
Tamam o zaman ne anlatacağım ben, başka hiçbir şey yapmadım.
Anlat anlat.
<laughs> Başka hiçbir aktivitem yoktu.
<laughs> Anlat anlat.
Yemek yedim, bol bol tatlı yedim. Menü, menü çok zengindi.
Aynen anladım.
Keyifli bir gündü bizim için. Bugün daha keyifli olacak. Striptease Club'a gideceğiz. Bakacağız.
Evet Yusuf, ilk gün nasıldı?
İlk gün zorlayıcıydı, yorucuydu.
Biraz bu tarafa geçer misin? Işık çok ters kalıyor ha.
Sebebi de e, biraz görgüsüzlük yaptık para verdiğimiz için. Çok fazla yiyip içtik. E, tahmini kişi başı birer kilo alkol içtik. O yüzden halimiz şu şekilde. İlk gün benim için böyle geçti.
Bugün vallahi kanka harbiden de Yusuf'a katılıyorum. Birer ikişer kilo alkol içtik. Ne olduğunu bilmeden çok fazla yemek yedik. Bağırsaklarla ilgili ufak tefek problemlerimiz oluştu. Dönünce gene büyük ihtimal sıkıntıya düşeceğiz.
Abi daha demek ki hala o kadar zengin değiliz ya. Daha da hiç zengin değiliz bilmiyorum. Kaldıramıyoruz abi biz böyle açık büfe, açık büfe. O işi hiç tam ayarlayamıyoruz. Şimdi biraz Girne Kalesi'ni gezeceğiz.
Evet.
Girne'yi gezeceğiz. Ee, vaktimiz olursa sizlere de çekeriz. Kıbrıs sadece kumar oynanacak bir ülke değil. Bir cumhuriyet değil. Nasıl geçti?
İlk gün güzeldi, çok yemek. Ben beş tabak yemek yedim. Ondan sonra alkol falan içince kötü olduk biraz ama Arda uyudu sağ olsun. Biz dördümüz biraz, evet, uyuyarak kazandı.
Uyuyarak kazandı.
Biz birazcık kaybız. Ama güzel. Bugün güzel olacak.
Birazcık derken neyse onları sonra konuşuruz.
Birazcık. Boş ver, aynen. Tatsız biraz ama halledeceğiz.
Arkadaşlar hakem e, yapı var. <laughs>
<laughs> Bir yapı olduğunu hissettim. Da olsun. Ondan sonra otelin içinde olsun. Bir yapı var. Bu yapıyla da bu yapıyla da dün mücadele edemedik.
E, bu yapı kesin abi.
Bugün mücadele etmeye çalışacağız. Kardeşim sadece bir şey yaptı. İş gördü.
Onunla ilgili çok bahsetmeyelim, belki içeri alınırız.
Ha tamam, ben alınayım o zaman. <laughs> Sıkıntı yok. Siz kanka savunursunuz beni. Ay genel olarak iyiydi. İlk günden tecrübeli, ikinci gün daha çok eğlenip e, daha olgun davranmaya çalışacağız. Umarım bugün bugün kritik gün. Şanslı değil.
Evet, burası Girne, Girne sahil şu anda.
Oğlum palmiyeler ama.
Şöyle gösterelim.
Huzurum kalmadı.
Mehmet abim de nasıl yanıktı.
Evet abi yanık tam mı? Çok fazla yanmış ama biraz. Açık unutmuş herhalde altını. Evet Emir, hayırlı uğurlu olsun yeni işin.
Miço oğlum.
Şu kayıplar işte abi, kayıplar adama ne yaptırıyor?
Miço oğlum, Miço.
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 Miço da var ya, şimdi ağlayacağım şimdi. Cıstak çalıyor bir de, Allah kahretmesin. Ya yok artık ya.
Gel gel.
Oğlum dur lan, malabar olduk ya. Nasıl? <laughs> Malabar olduk. Girne Kalesi'nin içerisinde bir yerlerdeyiz. Mısır aldık. Çok tatlı bir çift işletiyor. Yine biz tüketmeye devam ediyoruz ya. Bıraktığınız yerden. Sıla geliyormuş. Eee kafa şarkısını beraber söyleriz.
İkinci, ikinci el şey alkol satıyorlar.
Gösterir misin Emir? Şaka mı bu?
Azıcık içilmiş. Azıcık içilmiş bak.
Oğlum bu şaka mı? Gerçek olabilir mi?
Baksana oğlum, adam azıcık içmiş satıyor.
Yok artık. Kaç para olur?
Böyle büyük bir yager hiç görmemiştim. Tahmin alayım.
Bir buçuk.
Türkiye'de bu beş bin lira falan.
bin yüz lira.
Bedava.
bin yüz lira ne oğlum şuna?
Bedava. Sonunda
Buranın gerçekten çok ünlü bir e, şarabıymış. Özellikle e, tavsiye ettiler. O yüzden aldık. Deneyeceğiz.
eğer ben bu gece de kazanamazsam benim alacağım şarap bu.
<laughs>
<laughs>
Eğer bu gece de e, bayağı bir kaybedersek artık bu saatten sonra <laughs>
Beni çeksen.
Abi fiyatını öğrenebilir miyiz bunun?
O beş bin lira yazıyor.
beş bin lira mı?
Evet vallahi ben de fotoğraf çekeyim.
Aa beş bin doksanmış harbiden.
Ben bunu alırsam harbiden de.
Fiyata bak.
Bir fotoğraf çeksenize bana. Ama
Bir şey diyeceğim.
Ben bunu alırsam harbiden de ya.
Kanka, Bak bir şey diyeceğim.
Yani.
Bir bu kadar pahalı olmaması gerekiyor yani.
Ya bu kadar pahalı olmaz. Bunu alan abi.
Para para vermeleri lazım normalde.
Çok pahalıymış o yüzden.
Şey, bayağı pahalı.
Çok pahalı bir şey oldu şimdi. Tabii tabii.
Gel Allah aşkına, bu şaka mı kanka? Çekiyor musun?
Oha bir de açık bırakmış. Oğlum açmayın açma.
Oğlum seksen bir tane de içeride var.
Var mı?
Tamam bırak bırak.
Koy, koy. Hadi, hadi gidelim. Koy.
Bu parayı bu parayı ciddi anlamda daha yeni dışarıda bırak. Dışarı gösterir misin?
Aha geldi. Ha gidelim. Evet.
Hadi binelim gidelim. Buradan buradan.
Hanımefendi var ya çok etkileyici. çok Çok etkileyici.
Kaç dakikamız kaldı bu arada?
Evlen, evlenilecek bir kadındı bence. Direkt. Şey de iyiydi benim.
Yani Keşke orada tadım muhabbeti yaptığımda siz de çağırmasaydım.
Aynen kanka.
<laughs> tek, başıma, tek başıma tatsaydım keşke. Gel sana tadım yaptırayım dedi.
Çama da buradaymış.
Neyse.
Oğlum belki de senin için söylemişti kız, gittin bizi çağırdı.
Kanka ben işte böyle arkadaşçıyım ya, fark etmez, hiç sıkıntı yok yani.
Hiç adını öğrenen oldu mu?
Yok.
Öğrenmişsin ya. ben, ben öğrendim de söyleyecek de değilim yani.
Ben gidip konuşmadım bile, haberim daha yok. Ama beş saattir onları bekliyorum. Öyle bir kadınmış.
Kanka beş saat değil ben.
Hepimizin maymun.
Benim aldığım çöp
Hepimizin hayalindeki kadın.
Sen, sen beş saat beklemişsin, ben yirmi sekiz sene beklemişim. Paramparça mı oldunuz? Paramparça oldun zaten Merit.
Bu. Mavi donun var. Var abi. Ya donunu kendi getiriyor. Bu.
Merit Diamond seni. Zaten paramparçası.
Harbiden. Şu an gece kulübüne gidiyoruz. Düşünceleriniz neler?
Kanka ben Ronaldo'yorum.
Hocam gece kulübü bakalım Eskişehir'i aratacak mı aratmayacak mı anlayacağız. Gerçekten Biz mi yetenekliyiz, Eskişehir mi bizi besliyor göreceğiz.
Tamam. Eren'cim sen? Gece kulübüne gidiyoruz, ne düşünüyorsun?
Ne kızın adı ne?
Oğlum beş tane karı alıp gitti mi Emir, ben böyle gördüm. dört tane kız alıp Emir gitti mi? Ben öyle mi gördüm? Şaka mı kanka bu?
Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seksi kalça aynı molly molly. Vaktim yok baby girl sorry sorry. Yoksa Buffy benim best hobby hobby. Her zaman ayakta kolli bali.
Eskişehir sahnem için dönmem gerekiyor artık. Biliyorum Kıbrıs hala beni istiyor.
Nasıl tatilin?
Çok güzeldi ama asla bitirmek istemezdim. Şu oksijeni son kez güzel güzel çekmek isterdim yani.
Ben çok kötüyüm ya, beni boş ver, çekme beni.
Artık.
Güzel bir tatil.
Az önce bir aile toplantısı yaptık. beş gün altı gün görüşmeme kararı aldık.
De- delirdim amına koyayım herhalde ya.
Bunların ilişkileri var ve kavga ediyorlar.
Ben seni darlayasım var anladın mı? Ama darlamak da istemiyorum. Yani böyle seni gıcık edesim var.
Gitti.
Goodbye, goodbye. Kıbrıs. Şubat'ta görüşmek üzere.
Tabii Şubat'ta bir daha. Bir daha vlog mu?